Sanacak fark etmez.
Ondan sonra dedim ki hocam dedim bu
Ya bir şey söyleyeceğim. Sınavı nasıl geçti? Anlat.
Sınavım güzel geçti. Sayende tabii. Verdiğin kopya.
Şaka bir yana kopya falan vermedim, böyle bir şey yok.
Evet, biliyorum.
Kendi bileğiyle, gücüyle, hakkıyla buralara kadar gelmiş bir arkadaşımız.
Evet, her zaman
Seni can gönülden tebrik ederim.
<laughs> buralara.
<laughs>
Sağ ol canım, eksik olmasın.
O değil de ben kopya çekmeyi hiç beceremezdim biliyor musunuz?
Allah razı olsun. Niye?
Yani bir kere denedim öyle bir giriş. Neyse. Ya velhasıl ben kopya çektim ve o kopyayı <laughs> çekerken de sıranın üstüne yazmıştım, yakalandım. Buradan hocama selamlar olsun.
Buradan hocana selamlar olsun.
<laughs> Ya bozma ya şu videomu. Vallahi çekiyorum çekiyorum videoyu, her seferinde bozuyor arkadaş. Neyse işte yapamıyorum, beceremiyorum. Ben bu konuda usta olan arkadaşları da tebrik ediyorum. Kendisi burada bir usta bu konuda.
Kopya öğretilmez.
Kopya.
Kopya <laughs> yaratılışı gereği. Anlıyor musun beni? Yani o içinde olacak.
Evet.
O bir sanat.
O bir sanat.
Anladın mı? Yani bu insanın içinde olması gereken bir meziyet.
Evet. Ha. Yeter artık, uzatma, tamam.
Yani bu öğretilmez.
Neyse evet, yapabilen yapıyor bu konuda, onları da takdir ediyorum.
Yaşanır.
Ben yapamamıştım.
Yaşanır.
Yeter.
Öğretilmez.